Zeynep. Güzel karım benim. Kulağa ne kadar tuhaf geliyor değil mi? Karım. Sana anlatacak o kadar çok şeyim var ki. Senin desteğine o kadar çok ihtiyacım var ki. Ben çok kötüyüm Zeynep. Abim. Abim beni bırakıp gitti Zeynep. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Çok çaresizim. Keşke şimdi uyansan. Bana sarılsan. Geçecek desem. Her şey geçecek desem. Abim gibi sen de beni bırakmayacaksın değil mi Zeynep? Bırakma ne olur Zeynep. Ne olur. Hatırlıyor musun? Elif bizi barıştırmak için oyun oynamıştı. İkimiz de mutfağa git demişti. Buradan ancak el ele çıkarsanız kapıyı açarım demişti. Biz o günkü gibi Zeynep, bu hastaneden el ele çıkacağız. Ben seni çok özledim. Bana bakmanı, beni sevmeni, en çok da sesini. Hadi Zeynep. Zeynep ne olur uyan artık. Hadi ne olur uyan. Uyan Zeynep'im. Zeynep. Allah'ım sana şükürler olsun. Biliyordum. Biliyordum beni yalnız bırakmayacağını biliyordum.
Allah'ım sana şükürler olsun. Canım benim. Zeynep, bak ben yanındayım. Buradayım. Ağrın falan var mı? Zeynep, nasılsın? Doktor çağırayım mı? Sakin ol. Selim, sakin ol. Zeynep, ben o kadar çok mutluyum ki. Konuş hadi benimle. Ne olur konuş Zeynep'im.
Neredeyim ben? Nasıl? Nasıl geldik biz buraya? Düğünümüz.
Zeynep, şimdi bunları düşünme zaman değil, tamam mı? Şimdi bunları düşünme. Sen merak etme.
Kan, her yer kan. Her yer.
Bitti. Hepsi bitti Zeynep'im benim. Hepsi bitti. Artık tüm acılarımızı geride bırakacağız, tamam mı Zeynep'im? Sen şimdi bunları merak etme. Ben şimdi bu haberi doktora vereceğim, tamam mı? Sen hiçbir şey merak etme. Ben hemen geliyorum.